şu anda dünyanın dört bir yanında hususiyle Müslümanlara karşı akla hayale gelmedik itisaplar, zulümler, tahakkümler, tasallutlar, taallüpler birbirini takip edip duruyor. Allah'ın mazlumlar eziliyor ve zalim mazlumun iniltisini ney gibi dinliyor. Sen bunları bizden daha iyi duyuyorsun. Yüreklerimiz hopluyor, tüylerimiz diken diken oluyor ve tir tir titriyoruz. Arşı rahmetinin ihtizaza geleceği anı bekliyoruz. Zalimleri tedip edeceğin anı bekliyoruz. Bizim bellerimizi doğrultacağımız anı bekliyoruz. Sen bellerimizi doğrultmaya bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. bak nasiyelerimize, bak çehrelerimize, bak ki bu çehreler senden başkasına secde etmiş mi? Bak belimize, bak ki senden başkasına eğilmiş mi? <gülüyor> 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 ya ilah alemin, ya ekremel ekremin, İlkler gibi liyakatlerini göstermeye hazır görünüyorlar. İlkler gibi yürekler yumuşak görünüyor. İlkler gibi heyecanları dolu görünüyor. İlkler gibi vefayla dolu görünüyor. Bu top dolu cemaate, dolulara yaptırdığın işi yaptır Allah'ım. Senden başkasının karşısında eğilmeyen bellerimizi başkaları karşısında iki büklüm etme Allah'ım. Senden başkasının karşısında secde etmeyen başlarımızı Allah'ım görüyor ve duyuyorsun. Allah'ım biliyorsun. Allah'ım şu feryatları da duyuyorsun. Merhamet ihsan eyle ya Rabbi. Lütfunla muamelede bulun ya Rabbi. keremle muamelede bulun ya Rabbi. Çatlasın şu çatlamayası sineler Çatlasın şu sineler Dökülsün gözyaşları Hıçkıralım Arş-ı azam ihtizaza getirelim Sarsılsın arş-ı azam İhtizaza gelsin arş-ı azam Bir rahmeten lil alemin bile sıkıştığı bir anda şöyle demişti. Allah'ım onları sana havale ediyorum. Allahumma aleyke bihim. Allahumma aleyke bihim. Allahumma aleyke bihim. Allahumma aleyke bi men kadalana. Allahumma aleyke bi اللهم عليك بمن عادى لنا، اللهم عليك بمن عادى لنا في الداخل وفي الخارج، وفي كل انحاء العالم، يا ارحم الراحمين، يا ارحم الراحمين، يا ارحم الراحمين،, يا أرحم الراحمين. اللهم اجمع شمل أمة محمد، اللهم ألف بيننا أمة محمد بيننا محمد اللهم يا دائما الفضل على البرية يا باطف اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية يا غافر الذنوب والخطية صل على محمد خير الورع صلي على محمد خير الورى وغفر واغفر لنا ذنوبنا في هذا الصف يا رحم الراحمين يا أكرم الأكرمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم